Adamsın be! Adamsın! Adamsın oğlum! Adamsın! Bravo! Bravo bu işte! At dışarı. At dışarı. Adamsın be! Adamsın! Helal olsun sana! Bravo! Gel biri, gel. Hadi be oğlum. Adamsın be! Adamsın oğlum! Helal olsun sana! Helal olsun sana Ati! Ulan helal olsun sana be! Hadi oğlum. Gol be! Gol be! Gol! Gol! Gol be! Gol! Ati! Taraftara, taraftara, taraftara! Ati taraftara, taraftara, taraftara yavrum. Ati! Oğlum! Mustafa! Taraftara beyler, taraftara!
Sen neler yaptın bugün ya? Aferin sana be.
Beyler taraftara beyler Ati! Hadi beyler! Beyler! Mehmet! Hadi, hadi Mehmet!
Hadi. Hadi aslan parçaları.
Adamsınız be! Helal olsun size.
Hadi beyler hadi. Hadi beyler bağır bağır.